Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan. Ay kız deprem oldu, sallandınız. Merhaba sevgili takipçi kankalarım. Evet. Güne şöyle mis gibi hop krep yapımıyla başladım. Çocuklar okula gidecekler, bakın. Of, şöyle kırılmaz etmez mis gibi krebim. Okula gidecekler. Anam bir baktım ekmek yok. Uy dedim. Uy nenem dedim, ekmek yok. Şimdi almaya gitmeye vaktim fırsatım da yok. O yüzden şimdi Mikail'inkini yaptım. 6 tane yaptım ona. Azıcık içine çeşnili krem peynir sürdüm. Bir de şöyle çeçil peynir koydum. Şöyle. Ondan sonra onun çantası. Hadi Mikail çık artık. Hadi oğlum. Evet, bir de şöyle kendimi göstereyim. Ömer Halis'i okula bıraktıktan sonra işe gittim. İşten çıktım şimdi. Bankanın önüne geldim. Saat 10'da randevum var. Saat 9.45. Öyle yoruldum kız sabah sabah. <laughs> Buradan çıkınca da Canım çekerse. Ay, Zeynos Kafe vardı ya, geçen göstermiştim. Hatta hemen birkaç takipçim de gitmiş. Oradan mesaj attılar. Özlem gerçekten çok hani böyle şey ne yazmıştı? Bir tanesi yazmış ki çok beğendik kahvaltıyı. Teşekkür ederim öneri için. Diğeri de resim atmıştı kahvaltısının. Çok tatlı, minik ama tatlı bir mekan, öyle bir şey. Şimdi onlar çok güzel mercimek çorbası yapıyor. Orada mercimek çorbasını yapan da yine benim bir takipçim ve buradan bir abla. Kızı da öğrencimdi. Ne öğrencisi? Ben evlendikten sonra, aynen evlendikten 2,5 yıl sonra falan bir 2,5-3 yıl Diyanet Camisi'nde görev yaptım. Küçük çocuklara 1. sınıftan 3. sınıfa kadar Kur'an ve din eğitimi verdim çocuklara. Oradan Rümeysa, ay çok tatlı bir kızdı <laughs> gerçekten. Hatta geçtiğimiz haftalarda düğünü vardı. Düğüne gidemedim ama kınasına uğramıştım. Kısa da olsa uğramıştım. Neyse öyle. Nereden nereye gittim? Çok güzel mercimek çorbası yapıyor. Geçen Özge ile kahvaltıya gittiğimiz yerde yan tarafımdan biri bir mercimek çorbası aldı. Ay Allah'ım, kokusu da benim azama geldi. <laughs> Dedim bileydim ben de çorba içerdim. <laughs> Ve şu an o kadar çok mercimek çorbası içesim var ki evde de mercimek yok. Şimdi Türk bakkalına gidip <laughs> mercimek almaktansa ben dışarıda böyle lokanta usulü oluyor ya, acayip seviyorum dışarıda mercimek çorbası içmeyi. Aslında kelle paça işkembe de severim de orada yoktur büyük ihtimalle. Ay çok özür dilerim, esnedim vallahi, uykum var. <laughs> Yorgunum. Ama aslında dün akşam uykumu aldım. Neyse öyle bakalım. Bu arada mekan demişken kısaca böyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ay keşke bir kahve bir şey alsaydım bir yerden ya. Şurada sizinle sohbet ederken bir kahve içerdim. Geçenki videomda Zeynep ablanın işte o Zeynos Kafe'nin kahvaltısını överken Özge de şey demişti. İşte biz geçen ablamla bir yere gittik. Oradaki kahvaltını hiç hani memnun kalmadım. 2 tane patates koydular önümüze. 2 kişilik kahvaltı diye her şey böyle 2-2 koymuşlar demişti. Hani böyle işte kahvaltılıklarda ikişer tane olmasını anlıyoruz. Atıyorum mesela 2 kaşar, 2 peynir, 2 bilmem ne. Hani ziyan olmaması açısından okey. Ama patatesi de hani patates kızartması da 2 tane olunca Özge Hoca'ya böyle bir tepki göstermiş. Yani ben hani benim için çok böyle şey olmadı da bendeki en büyük şey ekmeklerin çok bayat olmasıydı. Hatta bir ara Duisburg'da da biliyorsunuz direkt işletmeciye bile söylemiştim. Hatırlayanlar hatırlar. Orası da bir restoranttı. Hani restoranın kahvaltısıydı. Açık büfe.
Ben memnun kalmadığım zaman söylüyorum. Hiç memnun kalmadığımda eğer öncesinden video çekiyorsam o videoları siliyorum. Hiç emek memek boş. Memnun kalmadığım bir mekanı ben önermem arkadaşlar size. Ha belki siz memnun kalırsınız. Orası ayrı bir şey ama yani memnun işçisinden, ne bileyim işletmecisinden, mekandan, yemeklerinden memnun kalmadığım bir insana niye burada önereyim ki gidin orada siz de yiyin diye. Ondan sonra şimdi onu öyle yaptı. Özgü öyle söyledi ya. Benim de şimdi yine kafe ismi vermeyeceğim. Hani tam reklamın iyisi kötüsü olmaz ama gene de isim vermeyeceğim ama sizler zaten anlayacaksınız nereden bahsettiğimi. Benim bir arkadaşımın da bir kafesi var ya, hemen hem yani biri çocukluk arkadaşım, diğeri de hani okul arkadaşım, ikisi ortak. İnanır mısınız benim o videomu kafenin sahibine göndermişler. Kafenin işte Instagram'dan yolladılar büyük ihtimalle. Şok oldum. Özlem sizin kafenizden bahsediyor. İşte ne kadar memnun, yani sizin kafenizi kötülüyor diye. <laughs> Şaka gibi. <laughs> Allah Allah. Teheccüd namazına kalktım hafta sonu. Yani geçen haftaydı aslında o. Ya, çarşamba, perşembe miydi artık cuma mıydı bilmiyorum. Baktım böyle bir mesaj arkadaşlar Instagram'da. Şimdi teheccüd namazını kıldım. Orada uykum açılınca Instagram'a gireyim dedim. Tövbe estağfurullah dedim. Bu ne? <laughs> Hani o da şey anlamda hani memnun kalmadığın bir şey olduysa hani bana söyleyebilirsin. Hani düzeltebileceğimiz bir şey varsa düzeltiriz gibisinden. Dedim arkadaşım yok öyle bir şey. Ben hani sizin oraya kahvaltıya geleli, kahvaltıdan sonra daha 3 defa daha ben oraya kahve içmeye gittim. Kızlarla akşam yemeğine gittik. 2 defa kahve içmeye gittik. Ondan sonra Nurfer'in doğum gününde yine gece yarısı böyle kafamızı esti saat 10'da yine kahve pasta içmeye gittik. Çok sevdiğim, çok memnun kaldığım, atmosferinden inanılmaz hani böyle çok sevdiğim bir yer. Ki birçok takipçim de ben hani oranın kullandığı ürünlerin tamamen hani Süleyman Camisi'nin işte hani şeylerinden dolayı, ay neydi o ya, mantısı falan dediğimde mesela ne kadar çok Süleymanlı takipçim var. Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'nin işte o hani camisinin cemaatinden ne kadar çok giden oldu, ne kadar çok yazan oldu. Özlem senin sayende işte bak senin vesilenle, sayende de işte senin vesilenle biz de hani gidip böyle gönül rahatlığıyla bir yerde yiyip içebiliyoruz falan diye. Yani şaşırdım. Gerçekten şaşırdım ve hiç kendisinden bahsetmediğim bir mekana sahibine arkadaşım da olsa uzun uzun açıklama yapmak zorunda kaldım. Yani Çok kötü ruhlusunuz, çok kötü kalplisiniz ve bunu kendime yapılmış bir iftira olarak sayıyorum. Bu bir iftira ve bunu yapan kişi benimle helalleşmesi lazım. Çünkü benim sürekli en sıkı takipçilerim, hepiniz biliyorsunuz ne kadar çok sık kahvaltıya dışarı çıktığımı, ne kadar çok değişik mekanlara gittiğimi, beğendiğim mekanlara sürekli sürekli de gidiyorum ama farklı yerlerin farklı kahvaltılarını denemeyi de seviyoruz. Hafta sonları mesela Turgut'la çok çıkarız. Hafta içi böyle Özge ile de yaparız. Özge'nin mesela çarşamba günleri izinli olduğu günler. Özge ile mesela bir şeyler yaparız. Mesela ben geçen haftada bir yere akşam yemeğine gittim kızlarla. Bakın sizden hiç bahsetmiyorum. Yani size oradan hiç bahsetmedim. Çünkü yani hoşuma gitmedi. Yani bir İtalyan restorana gittik ve yani beğenmedim, yiyemedim, hoşuma gitmedi. Fiyat olarak da çok yüksek bir yer. Tamam elle yapıyorlar. Aslında mesela ravioli falan çoksa daha önce gittiğimde ravioli falan yemiştim ama bu seferki makarnasını, sosunu vesairesi bana böyle ağır geldi. Sevmedim, çekmedim video. Yani her gittiğim mekanı çekmiyorum zaten ben size. Ve memnun kaldım. Mekanları da gerçekten sırf böyle aman o benim tanıdığımdı, bu benim değil mi? Mesela Zeynos Cafe. Hiç tanımıyorum kadını. Hiç tanımıyorum. Sadece görünüşten birkaç sefer böyle hani genç kızlığımdan gördüğümü biliyorum. Çünkü oranın sahibi de buranın Marl'ın kızıymış ama daha sonra evlenmiş. Başka bir şehirde yaşamış yıllarca. Sonra yine buraya hani taşınmış mekanı açtığı için herhalde. Yani demek istediğim hani bayanı hiç tanımıyorum ama ne kadar çok övdüm, ne kadar çok hoşuma gitti. Oraya da mesela ilk gittiğimde video çekmedim. Aynen ilk gittiğimde mesela bir kere ortam müsait değildi. Çok kalabalıktı. Ve mesela hani ikinci gittiğimde memnun kaldığım için bacımı götürmek istedim. Neyse yani uzun lafın kısası böyle haysiyetsiz, karaktersiz insanlar hayatımızda hep olacak da yani isim bile vermediğim, hangi şehrine bile gittiğimi söylemediğim, sadece işte bir mekana gittik. Yani arkadaşlar şu an bütün kafeler hemen hemen fiyat olarak aynı. Bütün hemen hemen kafeler iki kişi kahvaltı dediğiniz zaman iki kişilik malzemeler kullanır. Ama yani hiç ismini bilmediği, isim vermediğim halde bir mekanın sahibine bak bu bayan sizi kötülüyor YouTube'da <laughs> diye mesaj atmak nasıl bir ruh hastalığı? Ciddi söylüyorum, bu bir ruh hastalığı yani bu bir iftiradır. Bilmediğiniz, emin olmadığınız bir şeyde bir insana iftira atamazsınız. Bir insanı kötüleyemezsiniz. İki tarafı da kötülemiş oluyorsunuz. Hem karşı tarafa bak sizin yemekleriniz kötü. Demek ki sen oraya gittin memnun kalmadın. Benim de oradan bahsettiğimi zannettin. Çok saçma. Gerçekten yine bakıyorum 9 dakika konuşmuşum ama hakkınızı helal edin. Ama kaç gündür söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyeceğim. Araya bir şeyler giriyor, unutuyorum. Ben böyle karaktersizlik görmedim ya, böyle bir şey yok. Gerçekten resmen bana iftira atıyorsunuz.
Yani şaka gibi. Yani diyorum ki beni diyorum hiçbir şey şaşırtamaz. Çünkü o kadar çok şey gördüm ki şu mecrada. Diyorum ki daha diyorum benim şey şaşırtamaz. Kız vallahi billahi her defasında şaşırtacak bir şey <laughs> buluyorsunuz ya. Helal olsun, her defasında bana beni şaşırtacak bir şey oluyor yani mutlaka. Diyeceklerim bu kadar. Yani şaka gibi. 2 saat mekan sahibine açıklama yapmak zorunda kaldım. Dedim ki tabii ki dedim sana şimdi gittiğimiz diğer mekan dedim şehrini söyleyeyim ama dedim hangi mekan olduğunu sana da söyleyeceğim. Çünkü sonuçta siz hepiniz bir işletmecisiniz ve kimseyi kimseye kötülemem. Kimsenin ekmeğiyle oynamam. Ya bak şuraya gittim de hiç memnun kalmadım, sakın gitmeyin oraya falan deyip o mekanın sahibine de karalamam. Çünkü dediğim gibi belki ben memnun kalmıyorum ama memnun kalan 100 kişi vardır. Yani 100 kişiden 5 kişi memnun kalmadı diye. Ya memnun kaldığım yerleri söylediğim zaman da reklam anlaşması falan da değil, onu da söyleyeyim. Gittiğim her mekanda kendim ödeme yapıyorum. Mesela memnun kalmadığımı söylediğim yerlerde de şey diyorlar ki ya o zaman işte indirim yapalım. Hayır diyorum, ben indirim için söylemedim. Yani dikkat edilsin mesela o ekmek meselesinde. Ha, kahvaltıya gittiğimiz yerde söylemedim. Sadece memnun kaldınız mı dedi. Yok hayır dedim, yani açık söylemek gerekirse çok memnun kalmadım ama dedim hani mekan dedim şık güzel bir mekan. Ondan sonra Duisburg'a gittiğimde de mesela artık orada hiç dayanamadım. Direkt mesela garsona söylemiştim. Dedim ki buranın dedim mekan sahibi dedim buradaysa dedim selamımı söyleyin. Dedim ekmekler çok kötü. Yani şurada dedim şimdi kişi başı dedim 18 euro para vereceğim ve hiçbir şey yiyemedim. Tüm yemekler buz gibiydi ve kahvaltı değildi. Öğlen yemeğiydi. Yani işte yok fasulye kavurma, yok yumurtalı ıspanak <laughs> bilmem ne. Kahvaltıya dair çok fazla bir şey yoktu. Ama neyse ya, öyle işte gerçekten. Yani bir insanı iftira atmak, bir insanı karalamak gerçekten bu kadar kolay ama o insanla bir de helalleşmek var arkadaşlar. Dediğim gibi ben isim vermediğim halde zannedersem işte bir kişi mi artık birkaç kişi mi bilmiyorum ama bence bir kişiydi sadece. Bunu yapan kötü ruhlu ve o kişi benimle helalleşmesi lazım. Helalleşmediği sürece kul hakkına giriyorsunuz. Evet, ben belki burada hakkımı helal ederim ama buranın bir de öbür tarafı var. Yani bir ağızla söylemek var, bir de kalpten geçirmek var. O yüzden insanlara iftira atmadan önce atacağınız veya söyleyeceğiniz şeyden gerçekten %100 emin olun. Öyle adım atın, öyle söyleyin. Her şey için, yani bu bir tek benim için değil, hayatımızdaki her şey, herkes için geçerli. Öyle canlarım benim. Neyse.
Vaktim gelmiştir belki, gideyim şu bankaya bir bakalım. Neyse bakalım, eve geldim. Canım şöyle kıymalı yumurta çekti. Sabahki yaptığım krepler de aklıma gelince, dur buğulandınız. Sabahki yaptığım krep de aklıma gelince dedim Özlem mercimeği başka güne sakla. Git hemen şöyle kavurmalı yumurta yap. Ondan sonra güzel, şimdi ben karnımı afiyetle doyurayım. Ömer Halis'in çıkmasına tam 2,5 saat var. 2,5 saat şöyle bir dinleneceğim çünkü evde derli toplu. Şimdi bir şey göstereceğim size. Bakın, bu benim kızşemin yatağı. Bu da oğullarımın yatağı. Görüyor musunuz? Dedim ki yatağınızı kaldırın. Oğlanlar yatağını düzeltmiş. Neyse, bir burası böyle bir toparlanacak. Geri kalan yerler temiz. Ev bürosunu aradım. Şu kepengimiz takıldı. Bozuldu, çıkmıyor yani yukarı. Böyle bakalım. Buralar da böyle temiz. Odam da temiz. Tuvaletlerini de dün akşam sildim. Evet arkadaşlar, Ömer Halis'i okuldan aldım. Şimdi bir markete geldik.
Also hier vorne an der Kasse, da haben wir so einen Aussteller. Oh.
Gel bakalım, tost ekmeği alalım.
Ben
Öf, tuvalet kokuyor burası. Geç geç. Devam et. Dur bakalım. Yarın sabah bir daha şey falan yapamam. Krep mrep.
Amerika.
Gel. Hey Amerika.
Neden Amerika var ki her yerde?
Gel.
Türk Amerika neden?
Ne Amerika?
Neden Türkler bence Amerika?
Kötü. Kötü Amerika dedi. Bırak bırak onları bırak. Başka bir şey alalım şuradan, gel. Ay 2.59'muş. İyi mi? Demin tutturdu.
Schokolade mit Mayonnaise.
Tankstelle de istiyorum diye de 3.99 verdim. Allah seni kahretmesin çocuk gibi.
Dikkat et anne.
Tamam. Ne koydun sen şimdi oraya?
Çikolata mayısı.
Tamam hadi geç.
Çikolata mais.
Hadi elma alalım çünkü bugün elmalı kek yapacağım.
Elmalı kek.
Evet, elmalı pasta yapacağım.
Kime?
Bize hangi elmadan alsak ki?
Ay çok üşüyorum. Çabuk çıkalım. Al bir gidelim. Hepsi aynı elmalı.
Ay gerçekten çok şekermiş.
Değil mi?
Bu neymiş? Bizim yataktan, Gülşen'in yatağından. Çarşaf.
Ay bunları yerim ben. Bu ne?
<laughs> Gel boş ver, yeme, hadi gidelim.
Bir dakika.
Geç.
Bu ne? Kasa diye.
Kasa değil. Werkzeug.
Werkzeug. Aber ich will nicht Zeug.
Werkbox. Puzzle var.
Bakayım.
Puzzle istiyor musun?
Ya ama bakacağım.
Puzzle'lar bu çok, bu büyük sana.
Das ein Million.
1000 ist das, keine 1 Million. Evet, Aldi'den 3-5 bir şeyler aldık. Eve gidince gösteririm neler aldığımızı. Bu kuzucuk bunu aldı. Niye? Çünkü evde tamir edecek şeyler çokmuş. <laughs> Arabasını <laughs> tamir edecekmiş. Oyuncaklarını tamir edecekmiş.
Ama oyuncağın nerede olduğunu bilmiyorum.
Hangi oyuncak?
Arabalar.
Neyse, ben biliyorum, ben sana gösteririm.
Bu ne ki?
O da böyle bir şey kestiğin zaman orası düz mü değil mi diye bakıyorsun. Neyse bakalım hadi arkadaşlar. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Gülşen'i okula almaya gidiyoruz.
Hayır.
Çünkü kuzucuğum tiketini kaybetmiş, otobüs kartını. Şimdi yenisini için müracaat ettim. Onu da alalım, ondan sonra eve gideceğiz bakalım haydi. Evet canlarım benim. Evet canlarım benim. Biz eve geldik. Vallahi evden çıkmışken Gülşen'le Mikail okulu çok yakın birbirine. Araba mesafesiyle bir dakika bile <laughs> sürmüyor ama yürüme mesafesiyle 5-6 dakika sürüyor. Neyse evden çıkmıştan tam da Mikail'in de böyle çıkış saatiydi. Onu da aldım geldim. Şimdi bugün yemek derdim yok. Neden? Çünkü dün anneme, dünkü videomu izleyenler bilir. Annem de bayağı böyle kalabalıkça bir misafir vardı. Oradan da bayağı böyle bir şeyler arttı. Çünkü çok çeşit vardı. Hem şöyle köfte artmıştı. Köfte annem hani çocuklara da götür giderken dedi. Yarın hani yemek yapmazsın dedi. Vallahi iyi de oldu. Şöyle köfte aldım. Tavuklu böreğimiz vardı. Birazcık ondan aldım. Şimdi hem köfte hem tavuk olur mu <laughs> demeyin. Büyük ihtimalle şu tavuklu börekleri Ömer'le ben yerim. Köfteyi de Mikan Gülşen yer diye düşünüyorum. Sonra yine dün orada böyle fırında patates vardı ama şimdi iyice hani buzdolabında katılmış, kurumuştu. Ben şöyle yarım kutu krema daha ekledim. Üzerine bir de kaşar ekleyeceğim. Azıcık da şöyle sarma almıştım. Dün patlıcan mezem komple bittiydi. Bu da böyle tam ağzına kadar doluydu. Bir 2,5 kilo bunlar bu arada. Şu kapları 2,5 kilo oluyor. Böyle yarısı kaldı. Annem dedi ki artık zaten hani annem de önümüzdeki günlerde Türkiye'ye gidecek. Bize dedi yenmez kızım dedi. Sen bunu böyle dedi götür. Yarın yersiniz. Böyle bakalım. Şimdi şu ikisini bir fırına süreyim ben. Sarmayı, dolmayı. Dolma diyoruz ya. Biz mancardan, lahanadan olunca dolma diyoruz. Yaprak sarması olunca <laughs> sarma diyoruz ama neyse lahana sarması diyeyim. Isıtmıyoruz. Böyle soğukta seviyoruz. Çiçeklerim, kendime yine gül aldım. Hem salonuma hem oturma odama. Neyse bakayım şunları hemen bir fırına atayım. Ondan sonra marketten aldıklarımı da göstereyim size. O ara yemeğim de ısınır. Ömer Halis de bugün ablaları. Dün dersimizi çok geç yapmıştık. <laughs> Hatta bitirememiştik. Ah! Ah! Ne yapıyorsun? <laughs> Bırak telefonu.
Mikrofon yapıyorum da ama bilmiyorum.
Tamam gel. Mikrofon.
Great Mikrofon.
Mikrofon.
Ya hızlı söyleme.
Şu sayfayı yaptın kendin. Aferin sana. Başka dersin var mı?
Hep çalışmamız lazım işte.
Tamam.
Ama şu boyaları yapmayacağız ya.
Tamam, hadi bakalım. Telefonunu bana ver.
Aklı bitti ki.
Tamam, ben aküye takayım.
Şaka yaptım.
Tamam hadi. Sen yap dersin, ben de yemekleri ısıtıyorum.
Ben nereden bileyim? Hani sen hızlı söylüyorsun. Bunu da gücüsünü yapmamız lazım.
Ne geliyor oraya?
Yani onların şey gücüsü isimleri.
Tamam. Mikrofon var. Başla. Şöyle her şeyi dizdim. Şöyle güllerim. Aldi'de bu mozzarellalar indirimdeydi. Ben de yarın çocuklara böyle bir hamur işi yapmak istiyorum. Lahmacun tadında ama hem lahmacun gibi hem de böyle kaşarlı pide gibi. Ama lahmacun görünümlü böyle kaşarlı bir şey. Instagram'da gördüm, çok hoşuma gitti. Şunu Ömer Halis aldı. Şunu da Ceto, bunu da Ömer Halis aldı. Salatalarım için.
Ne almışım?
Hem şöyle karışık şunu ve şunu.
Ha evet.
Sadece kabak ve biliyorsunuz evet yoğurt da aldı kendine.
Bir de yoğurt.
Bir de şöyle. Bunlar hep 1.99. Ondan sonra tost ekmeğimiz var. Şöyle Mersi çikolatamız var. Bir tane sütümüz var. Dilim kaşarımız var. Elma aldık. Bugün elmalı, o elmalı yaptığım elmalı tarifi size vereceğim. Şöyle Speisequark aldım. Kvark ekşi yoğurt gibi bir şey. Ondan sonra şunun içinde de hiçbir şey var mı diye bakmadım ama bakayım. İyi bari hiçbir şey yok. Şöyle kremalı domates sosu. Kahve. Sallama çay. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Bir de şu iki güllerim var. Onları da hemen şöyle sularına koyup yerlerini yerleştireyim. Orada zaten yemeğimiz de ısınır. Oturup afiyetle yemeğimizi yiyelim.
Bunun yaptım. Bunun mikrofonun ikincisini yapacağım. Bunun da küçüğünü yapacağım. Yok büyüsünü. Mikrofonu nasıl yapılıyor? Silindi şeyler de tabela.
Kız gün tabağı gibi oldu bu. Herkesin yiyeceği şey farklı. Şimdi şu benim tabağım. En minimalist. Ondan sonra bu Ömer'in.
Bu Mikail'in, <laughs> bu da Gülşen'in full sarmalı. Böyle bakalım. Haydi bize afiyet, şifa olsun inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi videomun kapanışını yaparken şöyle bacım sudan kapanış yapayım dedim.
Evet.
Şöyle bacıma kahve içmeye geldim. Kahvemizi içeceğiz.
Aynen, kahve içiyoruz.
Aslında kahvaltıya geldim ama onların hepsini yarınki videoda izleyeceksiniz. Şimdi bu videoyu kapatırken sizlere çok güzel bir haber vermek istedim. O kadar çok böyle uzun zamandır Özge de kanal açsın, Özge de kanal açsın ya da işte annenin videosunda kanallar çeksin. İşte Özge'yi daha çok izlemek istiyoruz yazanlar oldu ki. Aslında ben de çok uzun zamandır Özge'yi böyle teşvik etmeye çalışıyorum.
Evet, çok yapıyor. <laughs>
Ama biliyorsunuz çok yoğun çalışıyor. Haftanın 4 günü 12 saat çalışıyor günde. Biliyorsunuz bacım taksi şoförü, babamla iş arkadaşı aynı durakta çalışıyorlar.
Taksi şoförüyüm. <laughs> Evet.
Sonunda ikna ettim. Vallahi sonunda ikna ettim.
Aynen, çok şükür. Artık ben de varım aranızda.
Evet, hatta ilk videosunu, ilk tanıtım videosunu çektik.
<laughs> Çektik birlikte.
Hatta paylaştık.
<laughs>
Siz benim bu videomu izleyene kadar Özge'nin videosunu biz paylaşmış olacağız.
Aynen. Hep ne yapıyorlar?
O yüzden evet, şuraya link bırakıyoruz.
Şuraya bırakıyoruz. Ne yapıyoruz?
<laughs> Aşağı yorumlar kısmına linkini bırakacağım arkadaşlar.
<laughs>
Beğeni, yorum ve aboneliklerinizi bekliyoruz.
Aynen. Hepinizin desteğini bekliyorum arkadaşlar.
Evet, kendin söyle, davet et.
Hepinizi kanalıma bekliyorum. Kanalımın adı Özge Kan.
Ben zaten aşağı link olarak bırakacağım.
Aynen, link olarak bırakacak. Hepinizi videoma bekliyorum. Güzelce videolarımı izleyin, likelayın. <laughs> Yorum yapın bol bol.
Evet.
Desteklerinizi bekliyorum.
Evet, böyle bakalım. Ben de buradan bu şekilde videomu kapatıyorum. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Yarınki vlogda yine burada sizler buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşçakalın.
Hoşçakalın.